Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yine karşı karşıyayız. Burada daha farklı sorulardan da bahsetmek istedim size. Hani KPSS'de, ALES'te, DGS'de ağırlıklı olarak üçlü değişken geliyor ya. Hani üçlü değişkenlerden çözüyoruz. Bu şimdiki soru çok güzel bir soru. Hatta yemek yemeyen varsa, acıkanlar varsa biraz da acıktıracak bir soru. Haydi isterseniz başlayalım. Duru'nun hafta içi günlerde iş yerinde öğle arası yiyeceği yemekler ve çorbalarla ilgili olarak şunlar bilinmektedir. Şimdi bakıyorum Duru var ama tek bir değişken olamaz. Tek çünkü. Hafta içi günler var. Sayıyorum, pazar salıdan başlıyorum. Yemek var, çorba var. O zaman şu değişken oldu, nasıl karar verdim? Hafta içi günler, yemekler ve çorbalar. Yemek, sarma, fasulye, imam bayıldı ve türlü. Allah sarma, bir de sarımsaklı yoğurt. Çorba, tarhana, ezogelin, mercimek, yayla. Canınız çektiyse artık bu videodan sonra bir şeyler yemeye hakkımız oluyor. Yemek ve çorbalardan yalnız birer tanesini haftanın 2 günü yemiş. Evet, mantık diyor ki 4 çorba var, 4 yemek var ama 5 gün var. Tabii ki ben bir çorbayı bir yemeği 2 yapmalıyım ki 5'e tamamlayayım. Anladık. Ezogelin çorbasını içtiği gün sarma yemiştir. Bak bu çok önemli bir ifade. Sana ezogelin varsa sarma olacak ya da sarma varsa ezogelin olacak demedi. Ezogelin içtiği günde yanına sarma koyacaksın diyor. Anladık. Çarşamba günü fasulye var. Birazdan onu da yerleştirebilirim. Türlü yediği pazartesi günü tarhana çorbası içmiş. Evet, türlünün yanına tarhana çorbasını bence çok da uygun olmadı ama yerleştireceğim. Salı ve perşembe günleri aynı çorba. Perşembe, cuma günleri farklı çorbalardan içmiş, aynı şeyleri yemiş ve ezogelin çorbasını yalnız bir gün içmiştir. Şimdi kafamda nasıl bir şey oluşturalım? Duru bizim için bir değişken değil. Değil mi? Evet, değil. O zaman hafta içi günler var. Bu günlerde çorba seçelim, yemek seçelim değil mi? Ama ben şunu da duyar gibi olayım. Yani yemekleri tek tek yazan, çorbaları tek tek yazan daha düzgün bir, daha derli toplu bir görsel oluşturabiliriz. Bir de en büyük hatalardan biri burada ne olur? Günler deyince pazar, salı, çarşamba, cumartesi, pazarı da ekleyenler mutlaka çıkar. Lütfen dikkatli olun. Aklınızı başınıza devşirin lütfen. Hadi günlere bir bakalım isterseniz. Şöyle yapalım. Hafta içi günler. Pazartesi, salı, çarşamba, Perşembe ve cumayı not ettim. Ben şunu yapacağım. Bir menü hazırlayacağım. Pazartesi hangi yemek, hangi çorba şeklinde düzgün bir menüm olacak. Hemen buraya da çorba yazıyorum. Seçtiğim çorbayı yazacağım. Buraya da seçtiğim yemeği ekleyeceğim. İşte sana görsel. Verilenlere tekrar bir bakalım. Diyor ki bir tane çorbayı ve bir yemeği iki yapabilirsin. Anladık. Ezogelin, hemen kenara bir not etme alışkanlığı. Ezogelin çorbasını içtiği gün sarma yiyeceksin. Yazdım. Çarşamba günü fasulye. Çarşambanın yemeğine hemen fasulyeyi yazdım. Ardından türlü yediği pazartesi günü diyor. Daha ne desin? Türlü yediği pazartesi günü tarhana çorbası içmiş. Notunu aldım. Salı ve perşembe aynı çorba. Yani notlar notlar kenara yapabilirsin, üzerine yapabilirsin. Bakın salı, perşembe aynı olan ne? Çorba. Üşenme, yaz. Hala duruyorsun. Yaz bunları küçük notlar halinde. Gerçekten çok yardımcı olacak. Perşembe ve cuma farklı çorba, aynı yemek. Hadi gidelim. Perşembe ve cuma bak farklı çorba, aynı yemek. Hatta bunu buradan alalım. Farklı çorba, aynı yemek. Notunu aldım. Sonra ezogelini yalnızca bir kez kullanacaktım. Bu. Hadi bakalım. Gördüm diyenler var biliyorum. Gördünüz zaten. Burada ezogelini nereye yerleştireceğimi hepiniz fark etmişsinizdir. Hadi bakalım. Şimdi şuna dikkat ediyorum o zaman. Ben pazartesi günü ezogelin ve sarma ikilisini koyamam. Dolu. Salı ezogelini koymak istedim. Ama perşembeye de aynı çorba yapmak zorundayım. Ama ezogelini sadece bir kez kullanma hakkım var. Salı ve perşembe öldü. Çarşambaya koymak istedim, ona da fasulye engel oluyor. Çünkü diyor ki ben diyor ezogelin varsa sarma koy dedim. Fasulye engel oldu. Çarşamba da gitti. Her koşulda ben ezogelin ve sarma ikilisini nereye koyuyorum? Tabii ki de cumaya. Cuma. Ezogelin yemeği de ne oldu? Sarma. Perşembe ve cuma için ne yazmıştık? Farklı çorba, aynı yemek. O zaman perşembenin yemeği de yine sarma.
Ben bir yemeği iki kez kullanmış oldum. O zaman bu durumda salıya türlü koyamam, fasulye koyamam, sarma koyamam. Çünkü hiçbir yemeği iki kez daha, bir yemeği sadece iki kez kullanıyoruz. Valla konuşabilsem çok şey anlatacağım da. Sarmayı kullandım. Bunları iki yapamıyorum. Bu durumda ne kaldı elimde? Hangi yemek kaldı? İmam bayıldı. Hemen onu da yazdım. Şimdi son olarak çorbalara bakalım. Salı ve perşembenin çorbası aynı. Tarhana yazarsam 3 olur. 3 kullanma hakkım yok. Ezo zaten 1'di. Onu da kullanamıyorum. O zaman ben buraya ne koyabilirim? Ya yayla ya da mercimek. Şöyle yapıyorum. Salı yayla çorbası içseydi, perşembe günü de yayla çorbası içmek zorundaydı. Bu durumda bir çorbayı iki kez kullandığı için buraya ne kalırdı? Mercimek. Ama yine ezberci zihniyet yaylada bırakırdı. Hayır, ihtimaller dahilinde diyoruz. Yayla içseydi. O zaman şöyle yapıyorum. Mercimek çorbası içseydi, perşembe de aynı olacağı için mercimek olurdu. Bir çorba iki kez tekrar ettiği için başka hiçbir çorbayı iki yapamayacağım için buraya da ne kalırdı? Yayla çorbası. Güzel menümüz hazır. Şimdi soru zamanı. Hadi sorulara bakalım. Bence artık güzel bir tablo ikna edici olmuştur. Çünkü soruları bunlar çerçevesinde ne kadar kolay çözdüğümüze ikna olduğunuzu umuyorum artık. Duru'nun çarşamba günü içmiş olabileceği çorbalar yukarıdakilerden hangileridir? Duru, çarşamba. Ne istiyor benden? Çorba. Tarhana, hayır. Mercimek olabilir. Yayla olabilir. 2 ve 3 cevabımız tabii ki de Denizli. Hemen diğer soruya bakalım. Duru, sarma. İmam bayıldı, türlü. Yemeklerinden hangilerini perşembe günü yemiş olabilir? Perşembeye gidiyorum. Ne var? Sarma. Evet. O zaman ben burada perşembe günü sadece sarma görüyorum. O zaman Duru perşembe günü sadece sarma yediği için cevabımız ne? Yalnız bir. Yani Adana. Diğer soruya geçiyorum. Bu bilgilere göre Duru ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Wrong, wrong, wrong diyor. Yanlış istiyor. Cuma günü sarma yemiştir. Doğru. 2 gün türlü yemiştir. Kesinlikle yanlış. 2 gün türlü yediği bir durum yok. Yalnız bir yemeği iki kez yiyecekti. Onun da sarma olduğunu anladığımıza göre 2 gün türlü yediği kesinlikle yanlış. Cevabımız Bursa. Hala bu soruyu çözerken aç değilsek de eminim hepiniz acıkmışsınızdır. Ama son soru artık bitiyor. Bu bloğun son sorusu. Bu bilgilere göre Duru ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin olarak doğrudur?
A. İmam Bayıldı'yı Perşembe günü yemiştir. Bakıyorum yanlış. Çünkü salı. B. Çarşamba günü tarhana çorbası içmiştir. Bakıyorum kesinlikle yanlış. Çarşamba tarhana yok. C. Ezogelin çorbasını cuma günü içmiştir. Bakıyorum. Evet, kesinlikle doğru. Ezogelin çorbasını cuma günü içtiğini zaten buraya yerleştirmiştik. Yeni bir hikayeden merhaba. Ama sorunun da başında da yazdığım gibi ne görüyorsunuz? 2021 KPSS. Aranıza girenler vardır, soruyu incelemiş olanlar vardır. 4'te 4 belki yapan oldu, belki de kalem oynatamayan oldu. Bir de böyle bir kitlemiz var biliyorsunuz. 2021 sorusunu birlikte çözelim. Bakın kaç tane video çektik, ne kadar video izlediniz ve ben orada ısrarla size bazı altın kurallardan bahsettim. Soruyu doğru oku, sayılara dikkat et dedim. Ve özellikle bağımsız ifadesini ısrarla birçok kez kullandım. Bunlar benim için altın kurallardı. Şimdi sınavda uygulayalım. Böyle daha inandırıcı oluyor. Diğer türlü soru geldiğinde ya hocam bu çok kolay sınavda gelmez. Ya da tam tersi hocam bu ne ya böyle sorulur mu diyorsunuz ya. Aslında evet bakın nasıl soruyormuş, bunu göstereceğim size. Öncelikle sorumuzu bir okuyalım. Bir okulun A ve B şubelerinde öğrenim gören Nil, Orhan, Pelin, Reyhan ve Serhat adlı öğrencilerden Edison, Gutenberg ve Tesla adlı mucitlerin hayatları hakkında bilgi toplamaları istenmektedir. Elimde hangi malzemeler var? Sınıflar, şubeler var, kişiler var ve hangi mucitler hakkında bilgi toplayacakları var. Gördüğünüz üzere bir kez daha söylüyorum, dilimde tüy bitti. Üçlü değişken. Neden? Çünkü KPSS, ALES, DGS daha çok son yıllarda ki özellikle KPSS 2014'ten bu yana hep üçlü değişken kullanmıştır. Öğrencinin şubelerine ve seçtikleri mucitlere ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Her bir öğrenci sadece bir mucit seçmiştir. Tamam. A şubesinde toplam 3 öğrenci var. Harika matematiğimi bir kez daha kullanıyorum, gülmeyin. 3 öğrenci A şubesinde ise toplam 5 öğrenci var. 5'ten 3 çıktı 2. Tamam, B şubesinde 2 olduğunu anladım ben zaten. Edison ve Tesla'yı ikişer öğrenci seçmiştir. Reyhan'ın seçtiği mucit Tesla'dır. Farklı şubelerdeki Nil ve Serhat'ın seçtiği mucitler aynıdır. Orhan ve Pelin aynı şubede öğrenim görmektedir. Şimdi bunları oturtturalım. Şube var, kişiler var, mucitler var. Ben kişi ve mucidi kullanarak sonrasında da A ve B olduğunu üçüncü değişken olarak işlemek istiyorum. Düzgünce yazalım. Önce kişilere bakalım. Kimler var? Nil, Orhan, Pelin, Reyhan ve Serhat. Yine bir düzenleyici işaret. Anlattıklarımın arkasındayım. Elimde ne var kullanacağım peki? Edison var. Gutenberg. Düzgün yazalım. Ve Tesla var. Sınavdayken çok da umursamayın düzgün yazmaya. Et yaz, gut yaz, tes yaz ve geç. Hiç uğraşma. Şimdi anlatım yaptığım için daha açık şekilde yazıyorum. Biraz şöyle kaydıralım ve düzenci işaretten sonra bilgileri işlerken ne yapıyorduk? Önce kesin bilgiler, ardından ihtimaller. Her bir öğrenci sadece bir mucit. Anladık. A şubesinde toplam 3 öğrenci kenara. A'dan 3 öğrenci var. O zaman B'den de 2 öğrenci var. Şu an kimin ne olduğunu bilmiyorum. Edison ve Tesla'yı ikişer öğrenci seçmiş. Edison ve Tesla'yı ikişer öğrenci seçtiyse doğal olarak tabii ki Gutenberg'e de ne kaldı? Bir öğrenci kaldı. Reyhan'ın seçtiği mucit Tesla'dır. Reyhan'a gidiyorum. Diyorum ki sen neyi seçtin? Bakıyorum Tesla. Reyhan'ı yazdım. Herkes bir mucit seçeceğine göre Reyhan'la işim bitti. Ve Tesla'dan elimde bir tane kaldı. Farklı şubelerdeki Nil ve Serhat'ın seçtiği mucitler aynı. Şimdi bakın, Nil ve Serhat farklı şube. Nil ve Serhat farklı şube ama aynı mucit. Bakın bu tür şeyleri o kadar çok videolarımda kullandım ki, buna benzer o kadar çok soru çözdünüz ki aynı mucit. Sayılar aynı mucit olduğuna göre Gutenberg'den bir tane var, Tesla'dan bir tane var, olmaz. O zaman bunlar kesinlikle Edison seçti. Hemen bak kısalttım ve yine kısalttım ve elimde Edison kalmadı. Farklı şube dediğine göre A ya da B, A ya da B yazdım. O zaman gördüğünüz üzere ben burada bir tane A kullandım, bir tane de B kullandım. Elimde bir tane B kaldı. Orhan ve Pelin aynı şubede öğrenim görmektedir. Aynı şube. Orhan ve Pelin aynı şube olduğuna göre bunun B olma ihtimali 0. Doğal olarak tabii ki de A. O zaman Orhan ve Pelin'in şubesi kesinlikle A. A bitti. Bu durumda Reyhan'a ne kaldı? B kaldı. Onun da notunu aldım. Şimdi benim elimde ne var? Bir tane Gutenberg, bir tane Tesla var. Orhan ve Pelin arasında paylaştırıyorum. Ama emin olarak yapmayacağım. Biri Gutenberg, diğeri Tesla. Hangisi olduğunu bilmiyorum. O zaman şöyle yazıyorum. Gutenberg, ya da Tesla. Bu Tesla olduğunda diğeri Gutenberg oluyor ve gördüğünüz üzere soru bitmiştir. Örgü çözümü yaptıktan sonra artık soruları çözmek o kadar basit ki bununla uğraştık. Size saatler mi geliyor? Hayır. Bu verilen sürede kısa şekilde çözdüm. Şimdi sorulara geçelim. 2021 KPSS 27. soru. Sınavda öyle geçiyordu. Buna göre Pelin, Reyhan, Serhat adlı öğrencilerden hangileri A şubesinde öğrenim görüyor olabilir? Bakalım Pelin A şubesi, evet doğru. Reyhan hayır kesinlikle gidemez. Serhat evet olabilir. O zaman Reyhan hariç cevabımız 1 ve 3 yani Edirne. 2021 KPSS sorusunun 28. sorusu aslında. Buna göre Nil, Orhan, Pelin adlı öğrencilerden hangilerinin seçtiği mucit kesin olarak bilinmektedir? Boşuna biz kesin ve ihtimalleri yazıyoruz ısrarla. Ne gereği var diye ısrar edenler var benim karşımda. Hayır, her şeyi düzgün yazacaksın. Bak işine nasıl da yarıyor. Ne istiyor benden? Seçtiği mucit kesin olan. Nil kesin olarak Edison. Orhan, Gutenberg ya da Tesla kesin değil. Pelin, Tesla ya da Gutenberg kesin değil. O zaman burada tek kesin olan Nil'in Edison'u seçtiği, cevap yalnız 1. 2021 KPSS'de 29. soru. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şubesinden bir öğrenci Edison'u seçmiştir. A şubesinden bir öğrenci Edison'u seçmiştir. Olabilir. A şubesinden bir öğrenci Gutenberg seçmiştir. Bakıyorum Gutenberg ve A olma ihtimali tabii ki de var. Olabilir. A şubesinden bir öğrenci Tesla'yı seçmiştir. Bakıyorum Tesla burada. A şubesinden biri Tesla'yı seçmiş olabilir. B şubesinden bir öğrenci Edison'u seçmiştir. Edison B olma ihtimali evet var. Ay bu da olabilir. B şubesinden bir öğrenci Gutenberg'i seçmiştir. Bakalım B burada var, burada var, burada var. Peki B şubesinden bir öğrencinin Gutenberg seçme ihtimali kesinlikle yanlış. Cevap Edirne. 2021 KPSS artık matematiğe geçmemize ramak kaldı. Neden? 30. sorudayız ve birazdan matematiğe başlayacaksınız. Her şey yolunda gidiyor. Lütfen olumlu düşünmeye devam edin. Tüm öğrencilerin seçtikleri mucit ve öğrenim gördükleri şubenin tam olarak belirlenebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi yeterlidir? Ve bazıları soruyu görünce uçtu. Hemen zihninde sil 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 geç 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 matematiği. Ya hayır, sakin ol. Biz bu kadar şeyi niçin kurduk? Yaparız. Ve ne diyor? Bunun benzerini çok çözdük. Ne dedik? Herkesin kesinleşmesi için bir şeye ihtiyacımız var. Hadi önce düşünün. Ben Nil'in ve Serhat'ın şubesini bilmiyorum. Birinin şubesini bilsem zaten onu ikisini kesinleştiririm.
Orhan ve Pelin'in hangi mucit seçtiğini bilmiyorum. Birinin hangi mucit seçtiğini bilsem ikisini kesinleştiririm. Bu kadar basit aslında. A. Serhat'ın öğrenim gördüğü şube ile Pelin'in seçtiği mucit. Ben Serhat'ın öğrenim gördüğü şubeyi bilirsem Nil'i de bilirim. Şubeler kesinleşir. Pelin'in seçtiği mucidi bilirsem Orhan'ın seçtiği mucidi de bilirim. Mucitler kesinleşir. Cevabımız Adana. Gördünüz mü? Soru çok zor gibi görünse de sağ olsun ÖSYM'deki amcalar A şıkkına koyarak bizi yormadılar. Şimdi matematikte artık başarılar diliyorum size. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.